Fen biri ve ben sen.
Yo yo. Fen biri ben sen. Katri matem. Yo. Burada ölümüne kas, burada deli gibi bas. Burada sana gelir şans, burada yapılır tarz. Budur bizdeki haz, budur bizdeki tarz. Katri matemi aklına yaz.
Katri matem derler bize, hiç rakibimiz yok, gel lan bize. Aç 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 şarkımızı dinle, katri mateme bağlan sen de. Aç sesini, bu müzik seni koparsın. Özlemeyenler uzakta kalsın. Wofteam burası katri matem, dostluğun adresi, bunu iyi öğren.
Savaş sanatını size öğretecek adam efsane başkan, onun adı Tercan.